Sen bebeğini seviyor musun?
E.
Şimdi ne yapacaksın? Duş mu aldıracaksın bebeğini?
E.
Tamam. Hadi bakalım. Helin'in bebeğinin suyu geldi. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi yıka bakalım bebeğini. Aferin Helin Hatice.
E.
Evet. Hadi yıka bakalım nasıl yıkıyoruz. Bir, Helin bir saçını yıka bakalım. Bir saçını yıka. Bebeğin saçını yıka. Helin bir bebeğin saçını yıka kızım. Saçını yıka. Saçını iyice yıka, iyice yıka. Ellerini, ayaklarını yıka kızım. Ellerini, ayaklarını iyice yıka. Ee, ayaklarını da yıka kızım. Ayaklarını da yıka. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ellerini, e- ellerini kollarını da yıkadın mı kızım?
A. E.
Ellerini kollarını da yıka. Yüzünü de yıka kızım. Yüzünü de yıka.
H.
Bebeğin yüzünü de yıka. Hmm. Aferin Helin Hatice. Aferin kızım.
D. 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 D.
E, burnunu da temizle kızım. Evet, aferin kızıma. Aferin. Tamam, gözlerinde çapakını da temizle kızım. Aferin benim aşkım. Aferin. Evet. Bitti mi kızım yıkama işi?
E.
Aferin kızıma. Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.